Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yeni keşfetmiş olduğum bir siteden bahsedeceğim. Eee, bu size göster göstereceğim siteyle arkadaşlar geçici yani tek kullanımlık e-posta adresleri yani e, e-mail adresleri oluşturup bunları kullanabilirsiniz. E, neden böyle bir şeye ihtiyaç duyabiliriz? Örnek vermek gerekirse arkadaşlar e, yeni güvenmediğimiz bir siteye kayıt olmak istediğimizde kendi sürekli olarak kullanmış olduğumuz gerçek e-posta adresimizi o siteye e, vermek istemeyebiliriz. Böyle durumlarda genellikle böyle geçici yani tek kullanımlık e, mail adresleri yani e-posta adresleri kullanmamız gerekebilir. E, böyle bir durumla karşılaştığınızda size çözüm olması için keşfetmiş olduğum siteyi göstereceğim. Şimdi fazla uzatmadan size göstereyim arkadaşlar. E, bu siteye kayıt ol falan olmanıza gerek yok. Bu siteye girdikten en fazla on saniye sonra kendiniz e, random bir tane tek kullanımlık yani geçici olarak kullanabileceğiniz bir tane e-posta adresi oluşturabilir ve bunu kullanabilirsiniz. Şimdi size siteyi göstereyim arkadaşlar. Siteye ulaşmak için tarayıcımızı açıyoruz. Google'ın arama kısmına temp mail yazıyoruz. Sonra aratıyoruz. Arama sonuçlarından arkadaşlar gelen su sonucu tıklamanız gerekiyor. Bakın temp mail, temp mail yazıyor. Logosu bu şekilde. E, adresi de temp tire mail nokta org diye geçiyor. Bakın tıklıyorum burayı. Tıkladıktan sonra böyle bir şey gelirse biraz bekleyin arkadaşlar. Şu anda siteye ulaştık arkadaşlar. Ee, bakın arkadaşlar buraya geldikten sonra siteye girer girmez otomatik olarak e, bir tane e-posta adresi oluşturuluyor. Oluşturulan e-posta adresi buraya geliyor. Eğer değiştirmek isterseniz de bu diyelim ki bunu beğenmediniz. Değiştirmek isterseniz buradaki refresh, refresh butonuna tıklayabilirsiniz. Bakın tıklayınca biraz bekleyin arkadaşlar. Değişiyor şu anda, yeni e-posta adresi ekleniyor. İsterseniz ilk elinde kullanabilirsiniz. Keyfinize göre. Keyfiniz nasıl isterse. Bakın yeni bir tane e, mail yani e-posta adresi geldi. E, bu mail adresini kullandığınız zaman bu mail adresine gelen e-postalar bakın burada gözüküyor. Bakın şu anda hiç e-posta adresi yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birazdan e, göstereceğim nasıl kullanacağınızı. Bakın burada da arkadaşlar açıklamalar falan var. Bu siteyle ilgili aklınıza takılan sorular varsa buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen hepsini okuyun. Yani sonra ben bunu bilmiyordum gibi bir şey ben kabul etmiyorum. Eğer bu siteyi Türkçe'ye çevirmek isterseniz de fareye sağ tıklayın. E, Türkçe diline çevir diyerek arkadaşlar bu siteyi Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Neyse fazla uzatmayayım, nasıl kullanacağınızı göstereyim. Bu siteye girdikten sonra kendinize ait bir tane geçici tek kullanımlık e-mail alıyor, e-mail adresi alıyorsunuz. Bakın e-mail adresiniz bu. Bu maili şu butonu tıklayarak kopyalıyorsunuz. Kopyaladınız diyelim ki şu anda şu mail adresi kopyaladınız. Diyelim ki bir siteye kaydolurken e, bu mail adresini kullanmak istiyorsunuz. Ben kendi e-postamdan buna e-posta adresi, e-posta göndereceğim arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi burası boş. Bakın kendi e, mail hesabıma giriş yapıyorum. Adres olarak az önce kopyalamış olduğumuz maili buraya yazıyoruz. Sonra konuya da Nedim deneme yazıyorum. Mesaj içeriğine de bu bir deneme mailidir yazıyorum. Nokta koyuyorum. Sonra arkadaşlar gönder diyorum. Şu anda e, yazdım mailimi. Gönder dedikten sonra bu göndermiş olduğu mail bu geçici olarak almış olduğum e-posta adresine gönderilecek. Bakın gönder diyorum. Sonra buradan çıkalım. Bakın arkadaşlar biraz bekleyelim. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar az önce göndermiş olduğum mail e, bu mail adresine geldi. Bakın mailin içeriğini görmek istiyorsanız arkadaşlar şurayı tıklıyorsunuz. Bakın arkadaşlar ne yazmıştım başlığa? Konuya Nedim deneme yazmıştım. Açıklama yani mesaj içeriğine de bu bir deneme mailidir yazmıştım. Gördüğünüz gibi bu maili şu anda aktif olarak kullandım. Dediğim gibi isterseniz uygulamalara kayıt olarak kayıt olurken kullanabilirsiniz ya da e, güvenmediğiniz sitelere kayıt olurken bu mail geçici mail e, sitesini kullanabilirsiniz. Videom bu şekilde arkadaşlar, size gösterdiğim bu adımları uygulayarak e, geçici bir mail adresi edinebilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.